Doğası farkı Kere karpuz Bıyıkta ayran Pazartesi başarısı, Sıcak bira Megan Fox Tuttu frutti De. Görüntü geldi. Yeah. Hazır değil mi? Yeah. Zü, Komşu komşu. Uh. Yalnız kızlar. Aa. Şimdi bire. Uh. İşmiş aşağı. Uh. Ses efekti. <laughs> Şimdi dinle. Yaza girdik. Ne ki gölge çok sıcak geçer gecesi de öyle. Bara girdim. Hani barmen bırak boş ver. Gelmesi madem hatunu gördüm. de elinde. Kanım dondu, benim birimin üzerine de kondu Dedin haber, dedim iyidir Dedi e ee, dedi, dedim ne dedi iyidir Dedim ne dedim, dedi ne dedin Kim dedim dedi, kim ne dedi dedi Hava sıcaktı, beynim aktı Döktüm bireyi, kafaya kafa açtı Çektim kafayı, kafayı biri açtı Açtım kafayı, bireye kafa kaçtı